İyi akşamlar, takım oyununa hoş geldiniz. Nefesleri tutarak beklediğimiz derbi maç günü bugün. Fenerbahçe ile Galatasaray dev derbide 3 puan mücadelesi verecekler. 11'ler belli oldu. Çok değerli konuklarımızla 11'leri değerlendireceğiz. Hemen 11'leri paylaşalım sizlerle. Ev sahibi Fenerbahçe, kalede Livakovic var. Ferdi Oosterwolde, Ciko Osayi, Crespo, İrfan Can, Tadic, Cengiz Szymanski, Dzeko 11 ile sahaya çıkıyor Fenerbahçe Galatasaray karşısında. Konuk ekip Galatasaray'ın 11'i. Fernando Muslera var Galatasaray'ın kalesinde. Barış Alper, Abdülkerim, Nelson, Sacha Boey, Kerem Demirbay, Torreira, Kerem Aktürkoğlu, Hakim Ziyech, Mertens ve Icardi 11 ile sahada olacak Galatasaray Kadıköy'de Fenerbahçe karşısında. Derbiye dair tüm notları, tüm sıcak gelişmeleri sizlerle paylaşacağız bu programda. Derbiye kadar sizlerle birlikteyiz. A Spor ekranlarında, takım oyununda çok değerli isimlerle birlikte. Reha Kapsal, Cem Pamiroğlu, Serkan Korkmaz ve Ahmet Akçan bizlerle. Hoş geldiniz derbi özele.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Dev derbi yılın en önemli maçlarından biri. Az sonra başlayacak, artık bir saatten az bir süre kaldı diyelim. Ahmet Hocam, nasıl buldunuz iki takımın 11'lerini? Galatasaray'la başlayalım.
Kendi adıma çok keyifli buldum. Neden? Her iki hoca da bugün teknik becerisi biraz daha yüksek olan futbolculardan bir 11 kurmuş. Örnek verecek olursak Fenerbahçe'de İsmail orta sahada defansif yönü en kuvvetli futbolculardan biri olarak düşünülürken bugün oyuna başlamıyor. Galatasaray'a baktığımızda da Galatasaray'da da yine orta sahada Kaan Ayhan'ı önemli maçlarda kullandığını görüyorduk Okan Hoca'nın. Torreira ile birlikte. Torreira'nın yanında Kerem Demirbay var. İki takımın da ortak bazı zaafları var. O da defansın merkezinde. Ama hafta içi en çok konuşulan konular defansif yönde şuydu. İki takımın ofansif oynayan bekleri var. Öndeki forvet oyuncularından, kanat oyuncularından hep defansa yardım bekleniyordu. Ama kadrolara baktığımızda Tadic, Cengiz defansa çok yardımcı olurlar mı? Eğer Boey atağa katılıyorsa, Barış atağa katılıyorsa veya Kerem Ziyech defansa çok yardımcı olurlar mı? Osayi atağa katılıyorsa, Ferdi atağa katılıyorsa bunlar da bunu yapacaklar. Yani takımlar savunmadan çok topa sahip olarak oynamayı hedeflemişler ki bu keyifli bir oyun vaat ediyor sevgili Cüneyt. O yüzden kazandıkları topları çabuk kaybetmemeleri çok önemli. Hatta atak bitirmeleri çok önemli.
Ben kendi adıma kendi kalemden uzak oynanmasını isterdim oyunun. Hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın bence buna önem vermesi gerekir diye düşünüyorum. Eğer zaaflar defansın merkezinde diye düşünüyorsak da orta saha bugün ikinci bölgede oyunun direkt skorunu belirleyen futbolculardan kurulu olacak.
Evet. Hemen Cem Pamiroğlu'na dönelim hocam. Fenerbahçe'nin 11'i, iki takımın 11'ini nasıl buldunuz?
Valla ben öncelikle İsmail Kartal'ı tebrik ediyorum. Çünkü hepimizin kafasında Crespo, İsmail ikilisi daha çok ön liberolar olarak gözüküyordu. Ama İrfan Can'la başlaması Fenerbahçe'nin galibiyet isteyen, Fenerbahçe'nin uzun zamandan beri hepimizin de telaffuz ettiği İrfan Can 8 numara oynar. İrfan Can 8 numarayla zaten transfer oldu. Başakşehir'de de 8 numara oynadı gibi hep söylemlerimizden sonra İsmail Kartal'ın da özellikle Galatasaray gibi yani çok önemli bir maçta İrfan Can'la orta sahasını kurması önemli. Dzeko'nun ufak bir sakatlığı vardı. Risk edilmedi geçen maçta. Bu hafta oynayacak olması önemli. Fenerbahçe için önemli bir artı. Fenerbahçe'nin genel yapısına baktığımız zaman da birbiriyle anlaşmış, oturmuş bir kadro olduğunu söyleyebiliriz. Zaafları yok mu? Var. Djiku ile Oosterwolde'nin birbiriyle olan uyumu hala bana göre soru işareti. Ama Fenerbahçe'nin yapısına özellikle de gol bölgesindeki ön alandaki oyuncularına baktığınız zaman İrfan Can'ın da oraya katılmasıyla iyi bir skor çıkacak gibi düşünüyorum. Yani maçta skor olur diye düşünüyorum. Galatasaray'ın 11'ine de baktığımız zaman da herkes orta sahada Kerem Demirbay'ın yerine daha çok Kaan'ı bekliyordu. Ama hocanın da kararı, Okan Buruk'un da kararı Kerem Demirbay oldu. Barış Alper bu kadar Galatasaray takımı çok iyi transferler yapmasına rağmen, kadro mühendisliğini kurmasına rağmen bir sol beki hala bulamaması ilginç. Gerçekten de orijin sol bek olan Angelino ve Kazımcan'ın oturması ve Barış Alper'in oynaması enteresan. Genelde de Galatasaray'ın kadro yapısına baktığınız zaman da geçen seneki kadro yapısının da aynı olduğunda, oyunculardan kurulu olduğunu da söylememiz lazım. Özetle iki takımın da çok keyif vereceği ve de herkesin de heyecanla bekleyeceği bir maç olacağı düşüncesi hakim bende.
Kadıköy'den güzel görüntüler ekranlarınıza yansıyor. Tribünler dolmaya devam ediyor. Galatasaraylı taraftarlar da kendilerine ayrılan bölüme geçtiler. Maçın başlamasını bekliyorlar. Heyecan dolu bir akşam yaşıyoruz derbi öncesinde. Sevgili futbol severler, nasıl bir derbi hayal ediyorsun Serkan Korkmaz?
Açıkçası zaman zaman hafta boyunca maçı düşündüğümde <clears throat> bir beraberlik, golsüz beraberlik hatta olasılığı üzerinde duruyordum ama şu 11'lere baktığımda bu maçın golsüz bitme ihtimalini hiç görmüyorum. Çok iyi kaleciler olmasına rağmen çok usta iki golcü var iki tarafta da ve gole çok dönük bağlantı oyuncuları var, kanatlarda oyuncular var. Şimdi Ziyech'in şutları. Ziyech kötü oynadı dediğimiz bir maçta iki gol bir asist, bir gol iki asist yapabilen bir oyuncu. Mertens tercihi tabii enteresan. Zaha'nın yedekte olması enteresan Galatasaray'da ve Demirbay'ı sahada görmek enteresan. Nelson'a şaşırmadım. Sanchez yoksa Dzeko gibi size'lı bir forvetle beraber özellikle Fenerbahçe'nin baskılı dakikalarında Nelson'un hava hakimiyeti işe yarayabilir. Ama bunun dışında dezavantaja da dönüşebilir. Çünkü arada çok fark var. Yani Sanchez'le Nelson tip olarak da çok farklı. Kaan da çok farklı. Yani burada Nelson'la Kaan seçimi bir kritik olmuş. Bir de orta sahada Torreira'nın yanında kullanabilirdi Kaan'ı Okan Hoca. Orada da Demirbay'ı tercih etmiş. Bir de açık konuşmak gerekirse bu maçı Ziyech'le mi ya da ters kanatta Zaha ile mi oynarsın desen, ben hani genel olarak Galatasaray taraftarının maçtan önceki beklentilerine baktığımda Zaha'dan Galatasaray taraftarının beklentisi daha yüksek ama Okan Hoca'nın Ziyech'ten beklentisi bu maçla daha çok uyum göstermiş. Ben hani 11'in doğru olup olmadığını Galatasaray adına ahkamını kesemem ama maç başladıktan 15 dakika sonra anlarız diye düşünüyorum. İrfan Can bence, bu benim kişisel görüşüm, kendisinin de ağzından değerlendirmesini kendisine dair dinlemiş birisi olarak, kendisiyle de bu konuyu değerlendirmiş birisi olarak söyleyeyim. Ya bence Türkiye'nin en iyi 8 numarası. Bugün orada oynayacak olması sadece bu maç özelinde Fred'in yokluğunda İrfan Can denendi gibi bakılacak bir konu değil benim açımdan. Cengiz'in son maçta attığı güzel golle verdiği güven İrfan Can'ı 8 numarada kullanılmaya şansını doğurdu. İrfan Can eminim çok mutludur şu an hani bir Galatasaray derbisine kendisinin asli mevkisi olduğunu düşündüğü mevkide çıkacak olmasından dolayı. Crespo tercihi enteresan. Hocalarımın düşüncelerini merakla bekliyorum. İsmail yerine Crespo. Tadic, Szymański, Cengiz, Dzeko her zaman gol atabilecek, her yerde, her takıma gol atabilecek bir forvet hattı diyebiliriz. Aynı şekilde Kerem, Ziyech, Icardi ve Mertens için de benzerini söyleyebiliriz. Ben düğümü çözecek şeyin savunma bloğu önünde ve civarında oynayacak olan orta saha oyuncuları olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin savunması da şu an eminim Fenerbahçelilere çok güven vermiyor. Oosterwolde, Djiku ikilisi. Her şeye rağmen Nelson'un ara sıra bulduğu forma şansını da iyi değerlendirmediği görüşünde eminim buradaki herkes de. Barış Alper de sol bekte oynayınca Burada hani düğümü çözecek şey muhtemelen kalecilerin performansı, işte orta sahadan savunmaya yapılacak yardımlar gibi detaylar olacaktır. Gollü bir maç bekliyorum ama hani çok gollü diyemem. Hani bu maçta karşılıklı goller olabilir. 1-1, 2-1, 1-2 gibi sonuçlar izleriz gibi geliyor. Fenerbahçe'yi bir adım önde görüyorum. <clears throat> Aynı şekilde kısa bir süre oynanacak Süper Kupa finalinde de Galatasaray'ı bir adım önde görüyorum. O maçta eminim bu 11'lerden çok daha farklı 11'ler göreceğiz.
Bakalım nasıl bir derbi olacak. Derbiler olacak diyelim o zaman. Saha dışında müthiş görüntüler var. İzliyorsunuz, ekranlarınıza yansıyor. Bu da saha içinden görüntüler. Galatasaraylı futbolcular zemin kontrolü için çıktığında zemin yumuşatılıyormuş mu demek lazım. <laughs> Ya hocam, Cem hocam, Ahmet hocam daha iyi bilirsiniz.
Evet. <laughs>
Sert zeminlerde bir sular açılır.
Evet.
Galatasaray ısınırken
Galatasaraylı futbolcuların çıktığı ana denk gelmiş. <laughs> Onlar da bu espriye gülerek karşılık vermişler. Güzel bir başlangıç olmuş diyelim. Olur böyle şeyler. Rekabetin olduğu ortamda tabii ki küfür, olay istemiyoruz ama böyle küçük espriler de yaşanacak. Size öyle atalım ya hocam. 11'leri gördükten sonra bu 11'ler bize nasıl bir oyun vaat ediyor, onun bir emarını çekelim.
Evet. Evet. Ya şimdi Fenerbahçe'de merak edilen iki pozisyon vardı. Bir stoper kim oynayacak? Yani oradaki tercih ne olacak? İşte Serdar'ın sakatlığı vesaire falan döndü yok, antrenman çıktı sakat. Samet mi yoksa Oosterwolde mi? Yani bir sol bek Oosterwolde'yi tercih etmiş İsmail Hoca. İkinci en önemli yani orta sahada İrfan Can oynayacak, Cengiz çizgide mi yoksa Crespo, arkadaşlarım da söylediği gibi Crespo veya İsmail önlerinde Szymański, İrfan çizgide mi? Şimdi niye İrfan'ı orada oynatmış? Neyi referans almış sizce olabilir? Ligde tek mağlubiyeti kime Fenerbahçe'nin? Trabzonspor'a.
Evet.
Kendi evinde. Nasıl oynamıştı o zaman? Fred hatırlarsınız ilk sakatlandığı maç Pendik maçından sonra ilk oynamadığı maçtı değil mi yanılmıyorsam?
Hı hı.
Nasıl oynadı? İki tane 6 numara gibi hem Crespo 8 gibi Crespo İsmail önünde Szymański oynattı. Yani o zaman da mesela konuşmuştuk ya İrfan oynayabilir mi? Niye İrfan oynayabilir? Bir de şunu söylemek gerekir. İrfan bu sene futbol hayatının fiziksel olarak Cüneyt en fit hali, en güçlü hali.
Zirve.
Yani fiziksel
Özgüven de kazandı. Taraftarla barıştı.
çok doğru söylüyorsun. Onların hepsi var. Ama ne 8 numara oynadığında çizgi oyununa ayrı bir hikaye lazım.
Tabii.
Hele bir de derbide ne fiziksel olarak o tempo lazım sana. O ritmi yapman gerekir. Gidip gelmen gerekir. Hepimiz bildiğimiz gibi genelde koşu mesafeleri dayanıklı sahada işte baktığımızda en çok koşan oyuncular orta sahadadır. Mukavemet işte dayanıklı. Onun için fiziksel hali iyi olduğundan Trabzonspor'da maçında yapmadığı o 8 numara hamlesini şimdi yapıyor İsmail Hoca.
Bir ofansif tercih daha fazla işte hem de Crespo da çok aşırı bir defansif oyuncu değil. O da hamle zamanlamalarında hata yapan, işte İsmail gibi defansif hamleleri daha doğru değil açıkçası. Şimdi böyle bir tercihle oynuyor. Yani İrfan'ın da fit hali, Cengiz'in geçen haftaki o özellikle 45 dakikadaki Kayseri deplasmanındaki görüntüsü, dirili böyle bir tercih yapıyor. Bu önemli bir tercih, önemli bir hamle. Tabii şunu en son Fenerbahçe ile ilgili söyleyeyim. Şimdi Oosterwolde Djiku ikilisi yani şimdi partner olarak tabii bir arada oynamadı, etmedi falan vesaire. Şimdi Oosterwolde yani bu özellikle derbi için genç, çaylak bir oyuncu çok faul yapıyor, pozisyon kaybediyor, pozisyon hatası yapıyor. Burada İrfan Can'a defansif anlamda Cüneyt ciddi yük biniyor. Mutlaka Crespo'nun yanına gelip pozisyon alması gerekir. Yani dün konuştuğumuzda mesela ben Oosterwolde için İsmail de oynayabilir orada dedim. Yani kapatmak gerek o bölgeyi. Djiku da iyi dönmedi sakatlıktan ve de Galatasaray'ın en büyük silahı ne farkı? Hücumdaki çok bireysel yetenekli oyuncularıyla fark yaratmak isteyecek.